Lezzetiyle, tadıyla, nefis rengiyle harika bir limonata yapıyoruz. İftarda da tercih edebileceğiniz, sıcak havalarda vazgeçemeyeceğiniz yapılışına beraberce başlayalım. Limonu ve portakalı güzelce yıkadıktan sonra kabuklarını güzelce rendeliyoruz. Beyazlarına çok fazla girmeyecek şekilde. Önce ortadan ikiye bölüyoruz. Daha sonra da dörde bölüp kabuklarını rendelediğimiz kabın içerisine aktarıyoruz. Şekeri de üzerine ilave ediyoruz. Şeker, portakal ve limonun her yerine gelecek şekilde güzelce karıştırıyoruz. Elimizle güzelce ovuyoruz. Yaklaşık 4-5 saat buzdolabında bekletiyoruz. İçme suyu ilave ediyoruz ve süzgeçten geçiriyoruz. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.